Siz eğer evin içindeki bütün tozları kaybettiğinize bana inandırın. Ben bütün illerde, ilçelerde, köylerde, mahallede eşeğim diye gezeceğim. Evdeki tozu yok etme imkanınız milyarda sıfır. Şimdi bu deneyi iyi izleyin. Fatih Bey, ben toz hastasıyım, toz hastasıyım. Tozu kaldırma imkanınız yok. Şimdi deneye bakın. Bir elimde cep telefonu feneri kapandı. Bir elimde sizin o karanlıkta gördüğünüz toza bakın. Kapattım. Şimdi bakın. Çok iyi izleyin. Tozları gördünüz mü? Görebiliyor musunuz? Şimdi çok iyi izleyin. Bakın. Tozlara bakın. Sabit değil. Karşıya, ileri, geri. Tozları bir gördünüz mü? Ne kadar toz var? Çok iyi. Çok iyi. Bir bakın. Heh. Öyle bir yanaştım ki ışıkta bir patlama olmasın. Ha, o tozlarını getir. Ha, harika, harika. Şimdi iyi izleyin. Bakın. Geri çekin. Ha, ben şimdi burayı şöyle bir süpüreceğim. Şimdi iyi izleyin. Buradaki tozları aldım. Şimdi çok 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 iyi izleyin. Şimdi orada toz var mı Ebru Hanım? Yok. Şöyle bir daha bir basın. Var mı toz? Hayır, yok. Tamam, geri çekelim. Tozu aldık değil mi? Şu an yerdeki görmüş olduğunuz tozun yüz bin katı şurada. Şu an böyle uçuyor evin içinde. Tabii şöyle bir yapalım. Bakın. Şöyle bir şeyler bir yapalım. Şimdi şununla göremezsiniz. Bu ışıkta gö- yani görürsünüz de göremezsiniz. Hatta bilmiyorum, görebiliyor musunuz Ebru Hanım? Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Ha?
Evet, gözüküyor.
Tozları yok eder. Niye etmedi? Şimdi iyi izleyin. Bir daha açıyorum. Bir daha kapatıyorum. Tozlara bakın. Toz uçuyor bir değil mi Ebru'cum?
Evet, uçuyor.
Harika. Şimdi bak.
Ya onu öyle çırparsan tabii toz olur. Ne olacak şimdi? Hep beraber izleyeceğiz. Kapattım. Şöyle şu tuttuğumuz zaman şurada göremezsiniz hiçbir şekilde. Beyaz fenerle bir gözükmez. Ben size hatta şöyle daha da güzellikli yapayım mı? Bak. Bu şekil gözükmüyor. Tut Ebru'cum. Az evvel süpürmüştük ya, bakalım. Hani şimdi olmasa da on dakika içinde oraya bir daha. Hatta Ebru'cum sen bizim öbür süpürgemizde süpürürken adamlarla inatlaştık ya. Halının havından oluyor, ondan oluyor, ondan oluyor, ondan oluyor. Bütün halıları götürdük, halı yıkamacıya verdik. Evde bir hafta halı kullanmadık, doğru mu?
Evet.
Sen ne yapıyordun? Akşam yataklarımızın, yatak odamızdaki yatak başlarının adına ne diyor? Komodin. Ebru böyle bir siyah bir şeyle komodini şöyle bak Fatih, gördün mü? Simsiyah bez oldu sana bembeyaz. E, sabahleyin daha akşam ya gece on iki birde Ebru şöyle siliyor. Sabah kalktığımızda aynı toz orada var mı Ebru?
Aynısı oluyordu, evet.
Hah, lambayı bir kapatır mısın hayatım? Ebru'cum bakar mısın toza? Yakınlaş hayatım. Şimdi hayatım biraz ha, dur dur öylece dur öylece dur. Ben şöyle bir git gel gibi yapacağım. Gittim. Bir geri geldim. Toz aldık mı Ebru?
Aldık, evet.
Deli gibi gülme diyorsun ya bana. Şimdi gördün mü Ebru tozu? Video kaç dakika oldu?
Gördüm, evet. Dört dakika.
dört dakikanın hadi iki, iki dakikası çene yaptım. iki dakika içinde temizledim. E şimdi üstünü çırparsan o da olacak dedin. Öyle değil mi hayatım? Gel bir tane. Halkımızı bilinçlendirelim. Ha şu da şöyle algılanmasın. E ne yapalım? Yani elinde Fatih'cim Dyson var. Dyson almayalım mı? Ben Dyson al alma, Dyson tozu e, tozu yok ediyor ya da bak burada bir tane daha süpürgem var. Şurada bak burada uyuyor. Gördünüz mü? İhlas Klimax. Bunu da gördünüz mü? Şimdi bakın ne göstereceğim. Harika. Az evvel süpürdük. Kullandık. Çamaşırlarımızın üstünden, şuradan ışık bir geliyor hayatım şöyle. Çamaşırların üstünden çıkan hal. Kurutma makinamız olduğu halde.
Şimdi olay tozu nasıl yok edip nasıl yok etmeyeceğimize geleceğiz. Çok büyük beyin ameliyatları, böyle toplu iğne ucu kadar hassasiyet olan hastanelerde süper mikrofiltre şudur. Bakın. Şunlar mikrofiltredir. Belki bu filtrelerin daha da kat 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 kalını hastanelerde havalandırma sistemi var. Menfez denir ona. Hastanelere şöyle büyük iş yerlerine gittiğin zaman şuralarda şöyle ızgaralar vardır. Oralar sürekli çekim yapıyor. Yani biz evin içinde şu halının üstünde şimdi gittim geldim dolandım, halının üstünde gittim geldim dolandım, buradaki tozlar havaya uçuşuyor. Havaya uçarken bir yandan da oradaki havalandırma sistemleri bunları komple emiyor, atıyor. Bir taraftan da temiz olan havayı, mikropları, pislikleri çekiyor, atıyor, pis mikropları. Dışarıdan içeriye temiz hava. Yani şimdi biz Dyson'a şöyle bastığımız zaman değerli takipçiler şöyle buradan hava atıyor ya, buradan şu an bakın kendi bir gözünüze görün, buradan toz atmıyor. Lambayı bir kapatır mısın hayatım? Heh. Şimdi şöyle karanlığa bir gelelim. Toz atarsa da Ebru'cum en azından onu söyleyelim. Bakın. Karşıdan alalım. Işık oradan bir geliyor. Heh. Toz orası net parlak bir değil, değil mi hayatım? Şu an geliyor mu oradan bir şeyler Ebru?
Hayır, gelmiyor.
Toz muz. Gelmiyor değil mi?
Gelmiyor.
Püskürtmüyor. Yani diyor ki buradaki süpürgemiz değerli takipçiler. Şuradan az evvel size dedim ya, evin içinde menfez olacak, oradan havaya aldığı tozları, toprağı, pisliği aldığı şuradaki görmüş olduğunuz filtreden buradan dışarıya o tozu atması lazım, atmıyor. Biz buna profesyonel, yani profesyonel havalandırma merkezi olması lazım evinizin içinde olmaması için. Burayı dört dörtlük temizlik yaptınız, halıları yıkadınız. Dışarıdan birisi elbisesiyle geldiği zaman elbisesinin üstündeki, bakın ben bunu şu an yıkama oldu, kurutma makinesinden aldım. Üstüme tertemiz pırıl pırıl giydim. Bunun üstüne toz olma imkanı çok çok zor. Ama az evvel kendinize size tekrar bir deney daha yapacağım. Kendi gözünüzü görün. Ebru'cum fazla tüketicimizin zamanını almıyorum. Kaç dakikamız oldu hayatım?
Sekiz dakika.
Şurada şöyle bir yapayım istersen. Şurayı kapatayım. Harika. Evet.
Yok, şurası daha karanlık öyle. Dön hadi. Heh. Bakın ha. Tozlara bakın. Bakın iyice. Var mı?
Ha, evet.
Bir telefonu çok iyi var. Ha, harika. Evet abi. Orada öylece. Hiç öyle. Hiç, hiç oynama. Gitti. Hiç elleme. Orada öylece dur. Geri geldim. Toz gitti değil mi hayatım?
Evet.
Şimdi dur. Şöyle yalandan sadece şuraya git gel yaptım. Tozları aldım. Harika. Aynı şekil orada duruyoruz. Ve ben şu hareketi bir yapıyorum orada. Çekil hayatım. Ya onu öyle yaparsan tabi olur Fatih. Hiçbir şey yapmadan geri geldik. Bakalım toz. O Ebru'cum yok. Hayatım tam şöyle dur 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 dur. Dur bir tane. Çek bir dakika. Ha. Aha. Bak bak bak. Hani Ebru'cum şöyle ışık vuruyor, parlıyor ya. Az daha karşı doğru. Heh, bak. Tozlara bak. Yanaş, yanaş Ebru. Harika. Al sana işte toz. O burayı da şöyle kaldırdım. Şimdi uzun lafın kısası söylemek istediğimiz gibi dünyanın en profesyonel elektrik süpürgesini de alsan, dünyayı şöyle yerle alt üst etsen tozu, şimdi bakın salonumuza bir gireceğiz. Salonun önce bir tertibine, düzene bakın. Evin tertibini düzenle göstermekten değil. Gel şimdi. Hani bazı evler vardır. Yatak burada durur, yastık burada durur. Hani her yer her yerdedir. Şu evin, benim kendi evim. Şöyle bir düzene bak. Hatta Ebru'yla sürekli kavga ettiğimiz cümle şu. Ya daha akşam tertemiz pırıl pırıl yaptım. Bu ne ya? Evde neler geziyor? Hani bizim mahallemizde toprak, inşaat, harfiyat yok ki camlardan içeri girsin. Tozu kaybetme imkanınız milyarda, milyonda sıfır, sıfır, sıfır. Ancak bir havalandırma merkezi koyarsanız evinizin içine o sürekli içerideki tozu çeker baktığınız zaman. Şimdi şöyle bakın.
Elektrik süpürgesiyle ben şöyle bir gezeyim. Hareket ettiğiniz zaman üstünüzde ne varsa onlar da dökülecek. Hareket etmeseniz de keşke yeşil lamba şöyle bir şey olsa da şu an şuradaki her şeyi bir kendiniz gözlerinizle görseniz değerli takipçiler. Özellikle avizelerin üstünü Ebru her hafta sonu nemli bezle, tülbentle ıslatır, siler. Gelip baktığınız zaman hatta şu an kendi avizelerinize bakın, üstü kimisi leş gibi, kimisi tertemiz pırıl pırıl. Şimdi burada başka size anlatmak istediğim olay, süpürge kötülemek asla değil. Çok güzel, hemen pratik, tertemiz pırıl pırıl çektin ama arkanı Ebru'nun hep bizim evde kavga ettiğimiz ve Ebru'yla bizim kavgamız var. Ebru ve e, Ebru İlayda ile bize çok kızıyor. Ben temizliyorum arkamı dönüyorum siz dağıtıyorsunuz. <laughs> Ben temizliyorum arkamı dönüyorum siz de dağıtıyorsunuz. Dağıtmak yani hayatım suç bizde değil, suç gerçekten tozda. Öyle değil mi Ebru'cum?
Evet.
Yani bizim suçumuz yok değil mi aşkım?
Hiç yok.
Bizi affettin mi bu videoda?
Affettim, evet.
Çünkü bu videoda kendimizi affettirmeye çalıştık değerli takipçilerimize. Bakın e, aynı zamanda hava atmak gibi olmasın. Ebru'cum şuradan da şöyle gelip şuradaki süpürgemizi de gösterebilir misin? İhlas Klimax var. Suya çeken. İşte ondan bir dolayı dedim ya. Aynı zamanda robot süpürgemiz var. Aynı zamanda e, anlattığım gibi Dyson var. Bir de evdeki bütün bak Roborock, Dyson, İhlas, Klimax, bunların hepsine kafa tutabilecek insan gücü olarak hepsine yüz basabilecek temizlik hastası Ebru Bank var. Anlatabildim mi? Hepsine kök söktürür. Onlarla yaptığı gibi bir de alır böyle tertemiz yapar yapar. Ama ne olursa olsun hiçbir şekilde tozu kaldıramıyorsunuz değerli takipçiler. Videomuzu izlediğiniz için Ebru'cum fazla uzatmadık bir değil mi?
on beş dakika oldu.
Tamam. Ee, videomuzu izlediğiniz için e, çok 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 teşekkür ediyoruz. Lütfen izlediğiniz için teşekkür ediyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, esenlikle kalın. Allah'a emanet olun.